Merhaba arkadaşlar. Bugün size F üç yüz elli modeli olan cihazımızı tanıtacağım. Bu cihazımız cama cam kapılarda kullanılmak için getirmiş olduğumuz bir ürün. Herhangi bir kablo işlemi olmadan dört adet kalem pille çalışmaktadır. Cihaz uyku modunda sürekli olduğu için yaklaşık olarak sekiz ayla bir yıl arasında pil ömrü vardır. Ee, cihazımız size geldiğinde, e, herhangi bir Mastercard ve şifresi bulunmadığı için cihazı okutmuş olduğunuz herhangi bir MIFARE kartına
The lock is closed.
veya parmak izine tepki vererek çalışır.
The lock is opened. For your safety, please add administrator.
Yap, yapmanız gereken şey şudur. Cihazın ekranına dokunup yıldız butonuna basılı tutuyorsunuz. Menüye girdim. Menünün içerisinde iki ve sekiz tuşlarıyla yukarı aşağı doğru yönlendirme, kare tuşuyla da menüye girme, yıldızla da çıkma işlemi yapıyorum. İlk önce cihazıma admin tanımlamam gerekiyor ki cihazınıza sizden başka birisi girip herhangi bir müdahalede bulunmasın. Admin'e girip kareye bastım. Şimdi burada bana bir I D verdi. Bir numaralı I D'ye parmak, şifre veya kart tanımlaması yapabiliyorum. Ben kart tanımlaması yapacağım. Karta gelip kareye basıyorum.
Please swipe your card.
Kartı okutuyorum ve yıldızla çıkıyorum.
Registration succeeds.
Şimdi ilk başta parmağımı okuttuğumda cihaz tepkime yapıp kapıyı açıyordu.
Authentication fails. Please try it again.
Şimdi tanımlama yapmıyor. Şimdi benim menüye girmem gerekiyor. Tuşa geldim. Yıldıza basılı tuttum.
Please validate administrator.
Master kartımı okuttum ve menüye girdim. Şimdi kullanıcı kaydedeceğim. Kullanıcı kaydetmek için sekiz tuşuyla aşağı inip Add User'a kare butonuna basıp giriyorum. Şu an kullanıcıya hangisini tanımlamak istiyorsam onu seçiyorum. Mesela parmak izi dedim. Kareye bastım.
Please press with your finger.
Parmağımı okuttum.
Please press again.
Tekrar okuttum.
Please press again.
Ve tekrardan okutuyorum.
Registration succeeds.
üç defa onayladıktan sonra kayıt işlemi tamamlanıyor. Daha sonradan yıldızla çıkıyorum. Parmağımı okuttuğumda cihaz tepkime yapıyor.
The lock is closed.
Tekrardan okutuyorum.
Açıyorum.
The lock is opened.
Zaten cihazımızda şu vardır. Cihaz kapısı karşı karşıya geldiğinde otomatik olarak kilit kendini kilitler.
The lock is closed.
Parmağınızı veya kartınızı okuttuğunda açma işlemi gerçekleşiyor.
The lock is opened.
Girişi bu şekilde yapıyorsunuz. Çıkış ise cihazımızın arka tarafında manuel mandalla sağa veya sola çevirerek kilitleme ve açma işlemini yapıyorsunuz. Cihazın pili bittiğinde ve bunun farkına varmadığınızda bir U S B kabloyla cihazın alt tarafındaki bağlantıyı yapıyorsunuz ve U S B'yi bir powerbank'e bağlıyorsunuz. Cihaz açılır. Cihazı parmakla veya kartla tekrardan içeriye giriş yapar. Daha sonradan arka taraftaki kapı açıp pillerini değiştirebilirsiniz. Cihazımızın montajında dikkat etmeniz gereken hususlar şunlar. Arka aparatta bulunan toplamda altı adet vidayı söküyorsunuz. Söktükten sonra paket içerisinde çıkan vidaları kullanıyorsunuz. Paket içerisinde çıkan peti cama yapıştırıyorsunuz ve daha sonradan cihazın içerisine oturacak şekilde sabitleyip iç kısımdan vidalarını atıyorsunuz ve cihazı sabitliyorsunuz. Aynı işlemi karşı aparatında da yapıyorsunuz. Vidaları söküyorsunuz. Söktükten sonra yine onun için olan özel pedi cama montajını yapıp vidalıyorsunuz. Camda herhangi bir kesme, delme işlemi yapmadan bu işlemi gerçekleştiriyorsunuz.